Evet arkadaşlar, beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık videomuza hoş geldiniz. Burada M E B'in senaryosuna uygun olarak hazırladığım yedi tane sorudan oluşan bir sınavımız var. Hep birlikte çözelim. Hafif de birazcık konu anlatımı yapmış oluruz aralarda. Hem de soru çözüp pekiştirmiş oluruz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir dikdörtgen vermiş bize. Uzun kenarını ve kısa kenarını da söylemiş. İçerisine de bir kare çizmiş. Hatta karenin kenarı da beş santimetreymiş. Tamam. Bunu kareyi kesip atmış. Geriye kalan mavi bölgenin alanını soruyor. Evet arkadaşlar, böyle sorularda nasıl yapıyorum? Şimdi öncelikle siz şöyle hiç bu şekilde bir e, şeklin alanını hesaplamayı öğrendiniz mi? Hayır, öğrenmediniz değil mi? Siz ne öğrendiniz? Dikdörtgenin alanını hesaplamayı ve karenin alanını hesaplamayı öğrendiniz. O zaman bunları kullanarak bir şey yapmam lazım. Mantıken geriye kalan alanı sormuş. Belli ki çıkartma işlemi yapacağım. Şöyle yapsam, dikdörtgenin alanını bulsam. Dikdörtgenin alanı dediğim şey nedir? Tüm alandır değil mi? Bütün e, şeklin alanıdır. Bundan kesilip çıkartıldığı için karenin alanını çıkarsam. Geriye bana şu mavi alanı bulmaz mıyım? Mavi alan diyeyim hatta. Geriye kalan alan. Bunu bulurum değil mi mantıken? O zaman bu işlemi yapalım hep birlikte. Ne yapacağım önce? on beş ile yediyi çarpıp on beş çarpı yedi dikdörtgenin alanını bulacağım. Eksi sonra karenin alanını hesaplayacağım. Karenin alanı da neymiş? Bir kenarı beş santimmiş. beş ile beşi çarparak bulurum değil mi? O zaman bu işlemi yapalım şimdi. on beş ile yediyi çarpıyorum önce. Alan nasıl hesaplanıyordu? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyordum. Karede de iki kenarı çarpıyordum. Sakın ama sakın çevreyle karıştırmayın. Bu bazen öğrenciler şey yapıyor. E, karenin alanı için beş ile dördü çarpıyor. Hayır, o yaptığımız çevre. Ya da gidip işte on beş ile yediyi toplayıp iki ile çarpıyor. Hayır, o bulduğumuz çevre arkadaşlar. on beş ile yediyi çarparsam ben dikdörtgenin alanını bulmuş olurum. Muhakkak iki e, kenarı çarpıyorum. on beş ile yediyi çarpalım önce. yedi kere beş otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere bir yedi. Bir de üç elde mi ekledim? yüz beş. Tamam. Eksi beş kere beşi yapıyorum. Karenin alanını çıkartacağım. yirmi beş. yüz beşten de yirmi beşi çıkartırsam ne yapar? seksen. O zaman bu da mavi bölgenin alanına eşit olmuş olur. Gayet kolay bir soru. Evet, bir tane basit bir problemimiz var. Bir markette indirimli fiyatlar uygulanmaktaymış. Tamam. Normalde bir paket makarna alırsan on sekiz T L, ancak üç paket alırsan kırk sekiz T L ödüyormuşsun. İndirim yapıyorlarmış. Tamam. Aynı şekilde sütte de bir kutu alırsan yirmi beş T L, dört kutu alırsan seksen T L ödüyormuşsun. Burak altı paket makarna ve sekiz kutu süt al- alıyormuş. O da tamam. İndirimli fiyatları kullanarak en az kaç T L öder diye soruyor. Şimdi şöyle de yapabiliriz.
İşte normalde ödeyeceği pi-, fiyatı bulurum. altı paket makarna işte on sekize çarparım falan ama o benim çok zor, yani zorlaştırır işlemi değil mi? Hem de beni işlem hatasına da sürükleyebilir. Bak ben ne biliyorum? üç paket alırsam kırk sekiz T L ödüyormuşum. E, altı paket makarnayı ben şöyle bölsem arkadaşlar. üç paket, üç paket olmaz mı? Daha kolay olur değil mi? üç paket için kırk sekiz T L, üç paket için kırk sekiz T L. O zaman bunları toplarım. Makarnanın, makarnaya ödeyeceğim fiyatı bulmuş olurum değil mi? E, hadi toplayalım. kırk sekiz ile kırk sekizi topluyorum. Ne yapar? doksan altı T L yapar. Bu makarna için. Aynı şeyi süt için de yapacağım. Sütü de şöyle yapsam. dört kutu alırsam seksen T L'ymiş. dört kutu, dört kutu diye paylaştırsam. E, dört kutu için seksen ödedim. E, diğer dört kutu için de seksen T L ödedim. Topladım yüz altmış. Bu ikisini de toplarsam sonucu bulacağım o zaman değil mi? Hemen toplayalım. yüz altmış ile doksan altıyı topluyorum. Totalde ödemem gereken fiyatı bulacağım. iki yüz elli altı T L ödüyormuşum. Gayet kolay bir soru değil mi? Arkadaşlar öncelikle soruları kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra video çözümden yararlanın. Böyle daha faydalı olur sizin için. Hem yanlış yaptığınız yeri de görmüş olursunuz. Basit tiyolar da vermeye çalışacağım aralarda. Hem de onları da yakalamış olursunuz. Ama öncelikle kendiniz çözmeye çalışın. Çünkü kendi öğrenci çözmediğinde video akıyor, gidiyor. Bakıyoruz işte yirminci dakikaya gelmişiz. Öğrenci aslında onuncu dakikada kalmış kafası. Video akmış gitmiş. Öncelikle videoyu durdurun, kendiniz çözün. Alanı seksen dört santimetre kare olan bir dikdörtgen vermiş. Çevre uzunluğu en fazla kaç olabilir demiş. Tamam. Şimdi bu soruda nasıl yapıyorum? Alanı seksen dört santimetre kare olan bir sürü dikdörtgen vardır değil mi? Yani ben neyi düşünmem lazım? Ha, alanı seksen dört. Yani ben kısa kenarla uzun kenarı çarpmışım. Sonra da seksen dört bulmuşum. O zaman şöyle aklıma hemen şu gelmesi lazım. Hangi iki sayıyı çarparsam seksen dört olur. Değil mi? Bunu düşünmem lazım. Çarparsam seksen dört olur. Hmm, o zaman ne yapayım? Benim klasik yöntemim seksen dördü şöyle tepeye yazıyorum arkadaşlar. Başlıyorum. Şimdi karışık öğrenciler direkt aklına ilk önce şey geliyor işte. E, hocam iki ile kırk iki işte çift sayı olduğu için. Evet doğru söylüyorsunuz ama karışık giderseniz hata yapma ihtimalinizi arttırırsınız arkadaşlar. Birden başlayın. Yukarı doğru gidin. Yani, e, çıkarta çıkarta gidin. Daha mantıklı olur. Birden başlıyorum. bir çarpı seksen dört olur mu? Olur. iki ile ne olabilir? kırk iki olur değil mi? iki ile kırk iki olabilir. üç ile yirmi sekiz olur. Yazdım. Başka dört ile yirmi bir olur. Onu da yazdım. altı ile on dört olur. Onu da yazdım. yedi ile de on iki olur. Sonra devam ediyorum. sekiz ile var mı? Hayır. seksen dört sekize bölünmez. O gitti. dokuz ile var mı? Hayır. seksen dört dokuza da bölünmez. O da gitti. on ile yok. on bir ile yok. on iki dediğimde tekrardan bak buraya döndüm. on iki çarpı yedi. Bir daha yazmıyorum. Demek ki o seksen dördün çarpanları bu kadarmış. Şimdi ben tabii akıldan yaptığım için direkt e, yazdım. Siz ne yapacaksınız? Gideceksiniz seksen dördü mesela ikiye bir kenarda böleceksiniz. Bu şekilde hesaplayacaksınız değil mi? Hemen yazmanızı beklemiyorum zaten. Şimdi ne diyor? Çevre uzunluğu en fazla kaç olabilir diye sormuş. Tamam, sırasıyla çevreleri hesaplayacağım. Yani diyor ki kısa kenarı bir, uzun kenarı seksen dört olsaydı çevresi ne olurdu? En basit nasıl hesaplayabilirim arkadaşlar? seksen dört ile biri toplarım. seksen beş. Sonra giderim bunu iki ile çarparım değil mi? En kolay bu şekilde hesaplayabilirim. Çarpalım bunu da on elde var bir, on altı, on yedi mi? yüz yetmiş. Buradan çevresi yüz yetmiş. Ben uzun uzadıya hepsini yazmayacağım şimdi. Yine aynı şekilde kırk iki ile ikiyi topluyorum. Sonra gidiyorum iki ile çarpıyorum değil mi? kırk dört çarpı iki yapmam lazım. O da seksen sekiz mi yapar? Aynen. Sonra yirmi sekiz ile üçü topluyorum. iki ile çarpıyorum. O da ne yapar? altmış iki. dört ile yirmi biri topladım. yirmi beş. Sonra iki ile çarptım. elli. Bakın farkın, fark ettiyseniz gittikçe küçülüyor. altı ile on dördü topladım. yirmi. iki ile çarptım. kırk. yedi ile on ikiyi topladım. on dokuz. iki ile çarptım. otuz sekiz. Gittikçe küçüldü arkadaşlar farkındaysanız. Zaten mantıken bunun böyle bir püf noktası var. Sayıların arası ne kadar uzaksa çevre o kadar büyük olur. Bak sayılar yaklaştıkça birbirine çevre küçülmeye başladı. O zaman çevresi en fazla yüz yetmiş santimetre olabilirmiş diyorum. Kısa kenarı bir, uzun kenarı seksen dört olursa. Gayet yine kolay bir soruydu. Devam edelim. Yandaki şekilde boyanan kısmın yüzde kırk olabilmesi için kaç kere, kaç kare daha boyanmalıdır? Gayet güzel bir soru. Ben çok seviyorum bu tarzda soruları. Bakalım şimdi kaç tane karem var? Önce onu hesaplamam lazım değil mi? Kesirlerde işlem yapacağım aslında. Önce bu yüzdeliği ben bir yazayım kesir olarak. Nasıl yazıyorum arkadaşlar? Paydayı yüz yazıyorum çünkü yüzde kırk diye okuyorum değil mi? Paya da kırkımı yazdım. yüzde kırk. Neye eşit olacakmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Herhalde sekiz tane olması lazım. Evet, sekiz çarpı beşten buradan kırk tane dik, e, kare varmış. kırkı yazdım. Şimdi ne yapıyorum? Kaç kare daha boyanmalıdır diye soruyor. Şimdi bilmiyorum onu. Bakıyorum bir kaç tane var şu an? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane boyalı ama üstüne birazcık daha ekleyecekmişim. O yüzden şöyle yapayım. sekiz artı Kare olsun diyeyim. Bu tarz soruları hatırlıyorsunuzdur umarım. Nasıl yapıyordum? Bunların eşitlenmesi lazım değil mi? Kat yapıyordum mesela. Şimdi şu soru şurada dursun. Şuraya bir not açalım hemen. Mesela diyelim ki beşte iki olsun. Burası da yirmide yıldız olsun. Şimdi sana yıldızı soruyordu. Nasıl yapıyorduk böyle sorularda? Hmm, bakıyordum payda dört katına çıkmış. E bu kesrin değişmemesi için, birbirine denk olabilmesi için, denk kesirler konusunda anlatıyorduk bunu. Denk olabilmesi için bunun da dört katına çıkması lazım değil mi? O zaman dört, ikiyi de dört katına çıkartırsam sekiz. Yani yıldız yerine sekiz yazmam gerekiyor diyordum. Aynı işlemi burada da yapacağım arkadaşlar, tamam mı? Şöyle notumuz dursun. Bunu da bir kenara yazın bence. Aynı şeyi burada da yapalım şimdi. Bakıyorum. Şimdi kırk ile yüz arasında tam bir kat yok değil mi? O zaman ne yapıyordum? Sadeleştirme. Sadeleştirme de e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. ikiye bölebilirsiniz, dörde bölebilirsiniz, beşe bölebilirsiniz. Yani ortak bir sayıya bölmeye çalışıyordum. Ama ben çok kolay bir şey gördüm arkadaşlar öncelikle. Bak buradan bir sıfırı silersem buradan da bir sıfırı silebilirim. Yani aslında ona bölmüş oldum değil mi? Bak işim gayet kolaylaştı. Çünkü şimdi neyi gördüm? Bak on kırk olmuş. Yani dört katına çıkmış. E o zaman yukarıyı da dört katına çıkartabilirim. Burayı da dört katına çıkartayım. dördü dört katına çıkartıyorum. Ne olur o zaman? on altı. Yani yukarının payın on altı olması gerekiyormuş. O zaman sekiz artı kutucuk dediğim şeyin on altı olması lazım. O zaman kutucuğa ne kalır? sekiz ile hangi sayıyı toplarsam on altı olur diye düşünüyordum. sekizde sekizi toplarsam on altı olur. Gayet kolay bir soru. Sadeleştirmeleri unutmayın arkadaşlar. En basiti böyle sıfırları silebilirsiniz. Mesela bunların ikisi de çift, ikiye bölünür diyebilirsiniz. Sonları sıfır, beşe bölünür diyebilirsiniz. Eğer denk gelmiyorsa, yani yüz ile kırk arasında tam bir kat ilişkisi olmadığı için denk gelme, denk, denk gelmediğini düşündüm ve bu yüzden de sadeleştirme yaptım. Siz de hemen sadeleştirmeden faydalanın. Evet bakalım Sema teyze. Sema teyze mahalledeki çocuklara dağıtmak üzere kırk tane kek yapmış. Mahalledeki, mahallede de yirmi beş çocuk olduğuna göre her bir öğrenciye düşen kek sayısı. Ne kadar şanslı çocuklar değil mi? Birisi de kek yapsa biz de yesek şimdi. <laughs> kırk tane keki yirmi beş tane çocuğa paylaştırıyorum. Ne yapacağım o zaman? kırkı yirmi beşe bölüyorum aslında değil mi? Ama bunu kesir gösterimi ve ondalık gösterimi olarak istemiş bizden. Yapalım. O zaman paya bir de paydama neler yazacağım bakalım. Paya kek sayımı yazmam lazım. Paydaya da çocuk sayısını yazmam lazım değil mi? Çünkü bir çocuğa ne kadar kek düştüğünü bulmaya çalışıyorum. Buraya da çocuk sayısını yazıyorum. Kek kırk taneymiş. Çocuk da yirmi beş taneymiş yazdım. Böyle kesir gösterimini bu şekilde bırakabilirim. Ondalık gösterimini yapın diyor. Arkadaşlar ondalık gösterimini nasıl yapıyorduk? Ondalık ne demekti? Paydası on, yüz ya da bin olsun demekti. Değil mi? Şimdi yirmi beşi ona, yüze ya da bine götürmeye çalışacağım. Hemen şuraya tekrardan bir not geçelim.
Şöyle not. iki çarpı elli yüz. Değil mi? Bunu kolay hatırlarsınız. iki çarpı beş on. Bunu da hatırlarsınız bence. Hmm, başka ne olabilir? beş çarpı yirmi yüz. Bunu da hatırlayabilirsiniz. Arkadaşlar bazen öğrenciler şunu karıştırıyor. dört çarpı yirmi beş yüz. Bunu unutabiliyor. Ya da sekiz çarpı yüz yirmi beş. Bundan çok gelmez ama beşinci sınıf düzeyinde. Bunu da hatırlayın. Önümüzdeki senelerde çok kullanacağız. Şu ikisini ezberlerseniz, yani aklınıza gelirse soru çözdükçe bunlar ezberlenir. Direkt gidip dört çarpı yirmi beş yüz, dört çarpı yirmi beş yüz diye ezberlemeyin tabii. Soruyu çözdükçe buna alışırsınız. Şu ikisini unutmamanız lazım. Diğerleri daha kolay hatırlanıyor. E şimdi o zaman ne yapabilirim? Bakın gördüm. dört ile yirmi beş çarpınca yüz yapıyormuş. E o zaman ben gideyim dört ile genişleteyim. Değil mi? dört ile genişletirken şöyle yapsam doğru olur mu arkadaşlar? yüz. Buraya da kırk. Asla olmaz değil mi? Denk olmaz bir kere. Ne yapıyordum? Her iki tarafı da, yani çarpma yaptıysam her iki tarafı da çarpıyorum. Payı da paydayı da. Sadeleştirme yaptıysam da payı da paydayı aynı sayıyla sadeleştiriyorum. Muhakkak ama muhakkak böyle yapacağım. Yoksa denkliği bozmuş olurum. dört ile yirmi beşi çarptım yüz. dört ile de kırkı çarpayım şimdi. yüz altmış. Şimdi bunu ondalık gösterim olarak yazacağım. Nasıl yapıyordum? En kolay nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Sayının tamamını yazabilirsiniz. yüz altmış mesela yazdım sayının tamamı, yani pay kısmını yazdım yüz altmış. Virgülü nereye yazacağım? İki tane sıfırım var değil mi yüzde? O zaman bana diyor ki bu iki sıfır. Git virgülden sonra iki tane basamak yaz diyor. Virgülden sonra iki basamak olsun diyor. Tamam o zaman şu an virgül yok. Bakıyorum. bir, iki. Nereye yazacağım? Ona bakacağım şimdi. bir, iki. O zaman buraya yazarsam doğru yapmış oluyormuşum değil mi? bir virgül altmış doğru cevabımmış. Tamam. Mesela hemen şurada bir tane örnek yapalım mı tekrardan? Şurayı hemen sileyim. Mesela ne yapalım? <clears throat> beşte üç olsun. Bunu ondalıklı olarak yazın diyor. Ne yapacaktım önce? Paydasını genişletiyorum değil mi? on, yüz, bin yapacağım. En kolayı iki ile olur. iki ile genişletiyorum. iki kere beş, on. iki kere üç, altı. Şimdi sayının tamamını yazdım. altı. Virgülden sonra kaç basamak olacakmış arkadaşlar? bir. E zaten benim bir tane basamağım var. E virgülü buraya yazarsam yani cevabım sıfır virgül altı olursa doğru oluyormuş değil mi? Virgülden sonra bir basamak olsun diyor. Ben de zaten virgülden sonra bir basamak yazmış oldum. Tamam. Böyle yapabilirsiniz.
Evet, son iki sorumuz. Bir pizzanın sıfır virgül ikisini Berrak, yüzde on sekizini Mustafa, dörtte birini Özgür, beşte birini Melek ve geri kalanını da Ahmet yemiş. Tamam. Pizzadan en fazla kim yemiştir? Sıralama yaparak gösteriniz diyor. Tamam. Şimdi bunları kıyaslayabilmek için hepsinin aynı şey olması lazım. Aynı gösterim olması lazım. İşte birisi ondalıkla gösterilmiş, birisi yüzdelikle, biri kesir, diğeri de kesir ve geri kalanı da bulacağız ayrıca. O zaman hepsini hangisi sizin kolayınıza geliyorsa ona çevirebilirsiniz. Yüzdeliğe de çevirebilirsiniz. Ondalığa da çevirebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Biz yüzdeliğe çevirelim. Çünkü şurada yüzde on sekiz var ya. Bu tam bir şekilde bölünmeyecek. O yüzden yüzde on sekiz yüzdeliğe çevirelim. Berra bulalım önce. Uzun uzun diye yazmayayım arkadaşlar. B yazayım Berrak için. Olur mu? sıfır virgül ikiymiş. sıfır virgül iki dediğim şeyi önce kesirli olarak yazıyorum. iki bölü on diye yazarım. Onu nasıl yazdım? Virgülden sonra bir basamak var. O yüzden bir tane sıfır attım. Tamam mı? Bu şekilde yazıyorum. Devam ediyorum. iki bölü on. Şimdi yüzdelik olarak yazacaktım. O zaman ne yaparım? on ile çarparım. <clears throat> Paydayı değil mi? on ile çarptım yüz. on ile de ikiyi çarptım yirmi. Aslında Berrak yüzde yirmisini yemiş. Mustafa'nınkisi zaten belliydi. yüzde on sekiz. Tamam. Özgür'ü bulalım. Özgür de dörtte birini yemiş. Nasıl yapıyordum? Yukarıda hatırlatmayı yazmıştım. Siz de hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. yirmi beş ile çarpınca yüz oluyordu değil mi? yirmi beş ile dördü çarptım yüz. yirmi beş ile biri çarptım yirmi beş. Bunu da nasıl yazarım? yüzde yirmi beş olarak yazarım. Özgür'ünkü de belli oldu. Melek'e bakalım. Melek ne kadar yemiş? beşte birinde Melek yemiş. Bunu da yirmi ile çarpacağım değil mi? yüz yapabilmek için. Aşağısı yüz, yirmi ile de biri çarptım yirmi. Melek de yüzde yirmisini yemiş. Şimdi geri kalanını Ahmet yemiş. Ahmet'inkini bulmak için önce ne kadarı bitti pizzanın bulalım. Berrak yüzde yirmisini yedi. yirmi. on sekizini Mustafa yedi. yirmi beşini Özgür yedi. yirmisini de Melek yedi. Bir toplayalım bakalım şu an ne kadarı gitti? Kaçta kaçı gitti? sekizde beşi topladım. on üç. Elde var bir. Sonra geri kalanını topluyorum. iki, dört, altı, sekiz. seksen üçü, yüzde seksen üçü yendi şu an. Tamamı yüzde yüzdür değil mi arkadaşlar? Bir bütünün tamamı yüzde yüzdür. O zaman yüzde yüzden yüzde seksen üçü çıkartıyorum. Yani yüzden seksen üçü çıkartıyorum. yüzde on yedi. O zaman Ahmet de geri kalanı yani yüzde on yedisini yemiş. Sıralama yaparak gösterin diyor. En fazla kim yedi? Özgür yemiş. O zaman Özgür büyüktür. Tamam mı? Siz kesirleri de yazarsınız. Özgür büyüktür. Sonra kim yedi? Ha, Berrak ve Melek eşit yemiş. Değil mi arkadaşlar? onda iki ile beşte bir eşit. O zaman Berrak ve Melek'i eşit olarak gösterdim. Sonra Mustafa yemiş. Sonra da Ahmet yemiş. Şuraya Melek olduğunu belirtmek için M E yazalım madem Mustafa ile aynı olmuş. Bu şekilde gösterebilirim.
Evet. Bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın iki katından iki fazladır. Bu dikdörtgenin çevresi otuz dört santimetre olduğuna göre alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Tamam, bir tane dikdörtgenim varmış. Kısa kenar ve uzun kenar içinde bir bilgi vermiş. Şimdi arkadaşlar bunlara ben kat problemi diyordum. <laughs> Yani ben demiyorum. Hepimiz, bütün matematikçiler kat problemi diyor. Ee, biraz beşinci sınıf düzeyin, yani bunları önümüzdeki senelerde daha fazla kullanacağız aslında cebirsel ifadeleri öğrendiğimizde, ama dördüncü sınıfta ve beşinci sınıfta bunlara böyle hafif hafif başlamıştık değil mi? Kat problemleri olarak görüyordum ve bunları e, cebirsel ifade kullanmadan kat yazarak çözmeye çalışıyordum. Nasıl yapıyordum? Dikkatli dinleyin. Bu sorular çok güzel sorular. Denemede de çok çıkıyor. Dikkatli dinleyelim. Şimdi ne diyor? Kısa, uzun kenarı kısa kenarın iki katından iki fazla. E ben kısa kenarı bilmiyorum. E ne yapacağım? O zaman diyordum ki kısa kenara ve uzun kenara. Kısa kenara bir kat dersem uzun kenara ne diyormuşum? İki katından iki fazla. İki katından iki fazla. Bir kat kısa kenara dedim. Uzun kat içinde iki kat artı iki dedim. Çünkü iki katını aldım. Bir de artı ikisi varmış. Üstüne bir de artı ikiyi ekledim. Tamam mı? Soruda verileni yaptım. Dikdörtgenin çevresi otuz dörtmüş. E o zaman şöyle bulabilirim ben. Buraya bir kat yazdım. Buraya iki kat artı iki yazdım. Hatta hatırlıyorsanız dördüncü sınıfta bunları böyle çubukla falan da gösterebiliyorduk. İşte e, kısa kenara bir çubuk diyordum. Uzun kenara iki çubuk artı iki diyordum. Böyle de gösterebilirsiniz ama kat diye alışırsanız sizin için daha e, kolay olur diyeyim. O zaman devam ediyorum. Buraya da iki kat artı iki yazdım. Buraya da bir kat yazdım. Bana çevresini verdiği için çevreyi buluyorum. Toplayalım bakalım. iki kat burada, iki kat burada, dört kat. bir kat da burada beş kat. bir kat daha altı kat. Harika. Sonra bir de ne varmış? Artı iki, artı iki, dört. altı kat artı dört eşittir otuz dörtmüş. Ne yapıyordum? Önce fazlalıktan kurtarmaya çalışıyordum değil mi? Şöyle söylüyordum kendime. Bir sayıyı altı ile çarpmışım. Sonra dört eklemişim. otuz dört olmuş. Ha, o zaman önce dörtten kurtar-, kurtarayım diyordum değil mi? Bunlara da hatta biz ne diyorduk? Ters işlem diyorduk. O zaman önce dörtten kurtar-, kurtulma, kurtulmam lazım. <laughs> Konuşamadım. dörtten kurtulmam lazım. O zaman önce otuz dörtten dört çıkartıyorum. altı kat eşittir. otuz dörtten dört çıkarttım. otuz. altı kat otuzmuş. Çünkü mantıken otuzla dördü toplarsam otuz dört yapar değil mi? Şimdi altı tanesi otuzmuş. Bir tanesini arıyorum. Bir katı arıyorum. altı tanesi otuzsa bir tanesi nedir diyorum. Yani aslında ne de, ne diyorum yani matematiksel olarak? Hangi sayıyı altı ile çarparsam otuz eder. Bu kadar. Bunu söylüyorum aslında.
Hangi sayıyı altı ile çarparsam otuz eder? beşi tabii ki de değil mi? O zaman bir kat beşmiş. E şimdi gelelim alanını sormuştu. Kısa kenarı ve uzun kenarı bulalım. Son cevabı da bulmuş olalım, tamam mı? Bir kat beşmiş. Yani kısa kenar beşmiş. Şöyle yazayım. Sonra uzun kenarda neydi? iki kat artı iki idi. O zaman iki kat diyor. iki ile beşi çarp diyor değil mi? iki tane katım olduğu için. iki ile beşi çarptım. on. Üstüne bir de artı iki fazlalığımı ekledim. on iki. Kısa kenar beş, uzun kenar on iki şeklinde buldum. Alanını istediği için alanı nasıl buluyordum? Kısa kenarla uzun kenarı çarparak buluyordum. Çarpalım. Sınavı da bitirelim. beş ile ikiyi çarptım. on. Elde var bir. beş kere bir beş. Bir de elde mi ekledim? altmış da alanımmış. Gerçekten güzel soru. Kat sorularına lütfen dikkat edin. Özellikle denemelerde de çok sık karşınıza çıkıyordur eminim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Başarılar diliyorum sınavda.